Arkadaşlar merhaba, ben Destan. Bugün Niğde'de çok önemli bir yarışma olacak. Öncelikli olarak size yarışmacıların adı veriyorum. Kadir Gürbüzz, Mert Baldır, Samet Evren ve Emin Demir. Şimdi de arabalarını tanıtalım size. Şu anki görmüş olduğunuz Bugatti Veyron 51 S 51. Şu anda görmüş olduğunuz 51 KM 51 Lamborghini Aventador. Evet. Ver müziği, müziği ver müziği. Evet, evet. Tamam, bu kadar yeterli, bu kadar yeterli. Evet, şu an yarışmacılarımızı görüyorsunuz. Birazdan başlayacak. Şu an biraz egzoz sesi dinleyelim dedik ve 3, 2, 1, başla! Evet, evet. Yarışmacılarımız gidiyor. <laughs> Dön, dön! <laughs> Evet, evet, evet. Ama evet, birinci <laughs> Evet, bir kaza durumu oldu. Kaza durumu oldu. <laughs>
Lastik patladı.
Şu an Mert Baldır'ın yanındayım. Şu an Mert Baldır'ın yanındayım. Lastik patlamış, doğru mu? Lastik patlamış, doğru mu?
Kardeşim lastik patlamış kardeş.
Şoförün yüzünü.
Lastik patladı, çarpışıyorduk.
Birincileri bir çek.
<laughs> Ben gidiyordum.
Evet.
Evet, evet.
Ben gidiyordum.
Şu an birincileri çekiyoruz.
Ben gidiyordum.
Evet,
Samet Evren, Bugatti Veyron'la.
Bugatti Veyron'u kimse geçemez. Bu bir gerçek.
Evet ve onun sürücüsü Emin Demir.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.